Basın, toplumun doğru ve tarafsız bilgiye ulaşmasını sağlayan, demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarından biridir. Kamuoyunu bilgilendirme görevini sorumluluk bilinci, meslek ahlakı ve özveriyle yerine getiren basın mensuplarımız, toplumsal hafızanın oluşmasında önemli bir görev üstlenmektedir. Zaman ve mekan gözetmeksizin zor koşullar altında görev yapan gazeteciler, kamuoyunun haber alma hakkının teminatıdır. Kütahya Valiliği olarak şehrimizin gelişimi, kamu hizmetlerinin doğru şekilde aktarılması ve toplumla sağlıklı iletişimin güçlendirilmesi noktasında basın mensuplarımızla yürütülen işbirliğini son derece kıymetli buluyoruz. Bu vesileyle meslek ilkelerine bağlılıkla görev yapan tüm basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, görevleri sırasında hayatını kaybeden basın emekçilerini rahmetle anıyor. Tüm gazetecilerimize çalışmalarında başarılar diliyoruz.